Evet, bugün şu anda yine otobüsteyiz. Gidiyoruz. Bugün Lozan'da kalan yerleri, katedrali falan gideceğiz. Bak öyle etrafı da gösterelim. Lozan. Lozan'a doğru gidiyoruz. Ondan sonra katedral yapacağız. Evet.
Çıkmıyor.
Şimdi katedrale gelmek üzereyiz.
Hepsinde. Yok, hepsinde.
Yürüyoruz.
Anlamadım ki çıkmıyor.
Birazdan oradayız. Kayracığım, bu katedralin var mı önemli bir olayı?
Katedral işte. Göstersin katedral.
Hayır yani böyle bir falan tarzı bir muhabbeti var mı yoksa herhangi bir katedral?
Herhangi bir katedral. Lozan Katedrali işte.
Lozan'ın en...
Lozan'ın katedrali burası.
Bakalım. Gidiyoruz. Şimdi katedrale giriyoruz. Bu şekilde burada eski mezarlar var galiba. Şu burada yüksek ihtimal piyano gibi bir şey. Şu Hazreti İsa'lar galiba. Şu da Meryem Ana bence. Böyle.
Önden sen git.
Tamam. Şimdi <clears throat> katedralin merdivenlerini göreceğiz. Şimdi tepesine çıkacağız. Dışarıdan az önce gösterdiğim katedralin. Biz ne kadar verdik Kayra az önce?
3 frank.
Kişi başı 3 frank verdik. Yani bilemedim uygunluğunu. Burada duralım. Ne bu? Kapıyı açayım mı? Açamam. Yok, açılmıyor.
Ne? Orada yapacak bir şey yok da. Otobüse bineceğiz şimdi. Mecburiyetim oğlum. Ne olacak? Bir şey yok.
Burası Lozan.
Ya var.
Ha bak çan, dur.
Ne diyor?
Zil dedim ya çanam. Bak 1953'te yapılmış.
Tamamdır.
Oğlum video açmışım bak burada. <laughs> Ve burası Lozan Baba'nın galiba en yukarıdan çekebileceğimiz.
Şurada ha telefon.
Buraya nasıl düşüreceğim?
Çok korktum şu an.
Ne?
Telefon düşecek bu.
Şimdi dur. Dağlara bakalım.
Telefonu düşsen ucundan bulamazsın.
Burası katedrali. Az önce çektiğimizin en tepesi.
Ben az geriden dursana.
Allah belanı versin.
Kanka aşırı korktum, neden bilmiyorum.
Bana güvenmeyen bir ekiple nasıl yaşayacağım ben? Lozan. Şurası Lozan merkez oluyor değil mi fotoğraflar?
Korkuyorum.
<laughs>
Şey olarak, görünüş olarak çok güzel ya.
Burası açılıyor mu?
Şurası da Lozan'ın kalan kısmı.
Baksana burada bile gideceğimiz tepeyi de göster.
Göremiyoruz ki bu ne la?
Kuleyi mi? Göstereyim. Şu arkası da Lozan kalıyor. Birazdan şu ileride gördüğünüz tahta bir kule var. Oradan Lozan daha iyi gözüküyor galiba. Oradan da çekeceğim. Bu da katedral. Katedrali şöyle göstereyim tepesini.
Ben seni
Bu da galiba katedralin en ucu artık. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu an İsviçre çakılarımızı aldık. Burası işte o kadar iyiymiş ki gelen bilgiye göre bu adamlar, bunlara bir rakibi çıkmış.
İsviçre'nin işte as markası bu.
Onları satın almışlar. Bu adamlar öyle bir kaliteliymiş. Harbi çok iyiler, ömür boyu garanti verdiler. İşte ne bileyim, tamir gerektiğinde direkt gidebiliyorsun. Türkiye'de yokmuş yerleri. Yapacak bir şey yok. Ama hani az önce onu da konuştuk aramızda. Bu adamlarda hiç böyle bir ekstradan para çakayım derdi yok. Mesela işte üstüne bıçağın üstüne yazı yazmış mesela 5 frank. Adam şey diretmiyor, bak yazayım güzel olur, yakışır falan filan. Türkiye'de daha çok biliyorsunuz o tarz şeylere giriyorlar. Burada adam mutlu, kendi istediği işi yapıyor. Ve hani kazandığı para adama yetiyor. Adam da mutlu. Çünkü çalışmak bir yerde zorunda değil. Sırf zevkine çalışıyor bir yerde. Çünkü burada çalışmayan adam da gayet güzel yaşıyor. Bence İsviçre'nin en büyük farkı o Türkiye'den. Siz bilmiyorum ne dersiniz beyler ama.
Katılıyorum.
Yani harbi insanlar burada mutlu bak.
İnsanlar mutlu.
Hani şu an 3 gündür buradayız ve gerçekten harbi mutluyum hani.
Hayatından memnun. Bir tek bir tane kasiyer vardı yerinden memnun gözükmeyen.
Ki para harcıyorum ama.
<laughs> Evet.
Onun dışında kimseyle
<laughs>
O da Migros'ta çalışıyor.
karşılaşmadım.
Doğru. Tek problem buradaki sirenler çok sesli ya. Ve Five Guys'dayız ve şimdi bakalım. Army kola alacak ya da oradan almayacağım. Tamam, alma. Buraya ne yaptınız lan?
Serizin çok tatlı kanka, Serizin güzel.
Buzumuzu aldık.
Sonra içeceği koyduk.
Sen ne alacaksın?
Bilmiyorum. Kola alacağım.
Kola ya, yapıştır kolayı. Ben orange alacağım.
Kola vanilyalı güzel değil diye biliyorum.
Al citron vazgeç ya.
Çeriz. Çeriz. Yani normal alacağım baba, sonra deneriz.
Citron niye almıyor oğlum ya?
Citron mu alayım?
Citron şeyle limonlu.
Şimdi basıyor muyum?
Ha, ama bekle, limonlu. Limonlu istiyor musun?
Aha, olur.
Hı.
Deneyelim baba.
Limonlu mu aldın?
Evet, şimdi
Fanta ile kolayı karıştırmışsın gibi bu arada. <laughs> Evet biraz.
burada içecekleri deniyoruz. Bende limonlu var. Limonluyu beğendim. Orange, portakallı yani. İçtik bayağı, biz Fanta kola karıştırdığımız Ikea'da falan. Bildiğin o. Seninki neyliydi?
Cherry vanilya.
Ver bakayım.
İçimi daha yumuşak yerine göre. Evet. En soldakini alsana, lime'lı o.
Tadı cherry ile aynı ama cherry'nin böyle sadece aynen yumuşağı gibi.
Daha yumuşak içinde.
Cherry de bence o kadar beğenmedim. Çok sert geldi. Cherry'i ben beğenmedim.
İçinde çekirdeği.
Evet arkadaşlar, şimdi patatesler geldi.
Kanka iki tane orta boy patates aldım.
Burgerlar böyle geldi.
Şunları yere koysana.
Garip bir tasarım. Direkt paket şeklinde geliyor.
Ne lan?
Hani normal bildiğimiz, ben ikiyim.
Dördüncü benim de.
Bir bendim. Ben ikiyim.
Böyle bir de hani ilk başta kendi herkes özel sos seçiyor.
Sen üçsün. Sen üçsün. Ben üçüm. Ben
Aa.
Aşırı sıcak bir hamburger. Bir de çok fena güzel bir hamburger.
Of.
Daha benimkileri açmadım.
Kanka.
Ama aşırı iyi bir masa. Kolalar zaten sınırsız. Yemin ediyorum bu Amerikalılar yapıyor.
Bunun fotoğrafını alalım.
Burger hakkında ama.
Aynen.
Böyle bir şey yemedim daha önce.
Şimdi harbi can çeker yani.
2 saniyede bitirdim. Bir daha yediğim hiçbir burger güzel gelmeyecek yüksek ihtimalle.
Katılıyorum. <laughs>
Mükemmel bak. Cidden bak, bir fast food restoranında yiyebilmen şunu çok ayrı bir şey. Oğlum saçma ya.
Ya hayatımda yediğim en iyi hamburgerdi. Bir insanın en azından bunu denemesi lazım ölmeden önce. Ve hani evet, ben bu kadar güzel yemedim.
Boşuna abartılmamış.
Yani bu saatten sonra ben Five Guys'sız nasıl yaşayacağım? Türkiye'de yok. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Gerçekten mutluluktan öleceğiz. Ama ne biliyor musun? En azından ölmeden şunu denedim. O yüzden mutluyum. Ve şu an o dediğimiz kuleye doğru geliyoruz. Biraz sonra İsviçre'nin artık doğal güzellikleri, yani büyük ihtimal hepinizin en çok beklediği kısımlara doğru gelmeye başladık. Bakalım, güzel bir kısma doğru ilerliyoruz.
Eğitim.
Doğayla iç içe yürüyüşümüzde Kayra Baba'yla beraber ilerliyoruz. Daha tabii ki de İsviçre'nin istediğimiz doğasına kavuşamasak da bu da güzel bir başlangıç.
Gayet iyi ya. Orman burası işte.
Ama hayır, biz ve seyircilerimiz, tüm taraftarların beklediği çok daha güzel seyirci. Burayı ben Belgrad Ormanı'nda da görürüm baba.
Dağa çıkacağız yani. Yarın göle gideceğiz göle.
Nereye gideceğiz yarın?
Göle, Oeschinensee Gölü'ne.
Sözünü aldık, yarın gitmezsek şişleyeceğim seni.
Gideceğiz. Sabah erken. Uyanırsan gideceğiz.
<laughs> Ay şişli ben oldum. Bugün en erken ben uyandım lan.
Hadi hadi.
<laughs> Kuş kulübesi. Bu da kule. Kule kapalı ama galiba. Neyse bakalım.
Burayı sökmüş.
Familia. Lyon Kulübü.
La Familia
Merdiven çıkmaktan yemin ediyorum.
Peki ne bu olay ama buradakiler?
Bilmiyorum ki.
Poz poz. Beyler.
Dur.
Kayra. Ben şu taraftaymış. Burada foto. Dur bir. Şu dağlar çok güzel ya. Arkada bir şey yok. Ne diyorsunuz beyler manzaraya?
Eminönü daha güzel.
<laughs> MR Square var la böyle. Daha görmüyor ama şey görüyor. Galata görüyor.
Burası Bebek.
Köy kültürüne alışık değilim ya.
Tamam, en Avrupa'da sensin oğlum.
Yani ne alakası var?
İroni bile ya, zaten hoş geldiniz yazmışlar.
Burada Avrupa.
Herhalde <laughs> kapalı alanı.
Evet, şu an şöyle bir etrafı. Burası Lozan'ın üst kısımları falan. Neresi oluyor burası?
Vevey.
Bilmiyorum.
Vevey.
<laughs> Vevey dediğimiz bir yer. Böyle bildiğimiz, görmek istediğim kameralar.
Vevey'in dağları.
Hala bu arada aynı gün içerisindeyiz. Yeni bir yere geçmedik. Burada yolun ortasında durduk. Kilise vardı. Eğer gidelim kiliseye gidelim. Küçük
Kapatayım mı kapıyı?
kapı. Bu yol üstünde küçük bir kilise bulduk. Etraf böyle harbi huzur lan.
Kanka bak ineklere baksana ya.
Çok sessiz.
Vallahi. Oğlum gel kanka, burası kanka foto.
Şuranın çimleri de biçilmiş ha. Yeni biçilmiş.
Foto bura kanka direkt.
Kiliseye giremedik ama bu kadar olur.
Gireriz bu arada ya.
Gireriz belki.
Kapıyı atalım ya da kapıyı açmayı deneyelim.
Bakalım. Öne geçelim. Evet, şu an başka bir manzara daha bulduk. Şöyle dağların manzarası. Şu Yiğit'i boş verin siz. Size tanıtıyor. Çok güzel bir ormanlık manzara. İşte aradığınız bence doğallık bu. Bugün bunları aslında beklemiyorduk. Sürpriz oldu. Yarın yine Oeschinensee Gölü'ne gideceğiz. Yiğit'im selam söyle. <laughs> Emot. Şey at. Pik emotu. <laughs> Şu an derin sokaklarda, aksiyonlu sokaklarda İsviçre'nin herhalde en çok şu ana kadar sesini duyduğum sokaklarda yürüyoruz.
Bayağı kalabalık lan. Biz
Normalde hiç ses duymuyordum ama.
geldiğimizde bu kadar kalabalık değildi. Şu an çok kalabalık.
Hafta sonu akşam.
Evet, büyük ihtimalle.
Yani bunları ben mi söyleyeceğim Kayra Baba?
Manzara daha ne kadar manzarayı çekebilirim. Daha aynı şu an daha yemin ediyorum. Bir şey diyeyim, videonun yarım saati şu dağdan oluş. Fransa'ymış ama galiba değil mi?
Evet.
Fransa neydi?
Evian.
Evian. Fransa tarafı. Yani aslında Alpler arkamızda kalıyor. Alplere falan yarın gideceğiz.
Ne var ne?
Şimdi gideceğiz. Neydi? Çatal.
Çatalı göreceğiz.
Çatal'ın oraya gideceğiz.
Neredeymiş biz? Hani yok çatal.
Kanka çatal buradan gözükür aslında.
Sonra bakalım devam edeceğiz.
Ben göremedim.
Sonra yarın ama hem de fena bir yere. O nereye gidiyoruz?
Şey oynadınız mı?
Hangi göle?
Bak şimdi.
Oşinese.
Aferin.
Bak şurayı bir çek.
Oeschinensee Gölü'ne. Yo oğlum ben nereden unutmuşum? Bak şöyleli bir kaliteli bir evimiz var.
Ne bu? Ne?
Gidelim Çatal'a. Evet, buranın meşhur çatalı.
Sen gümbür gümbür ses geliyor.
Gel şuraya otur çekeyim.
Olur. Çatala bakalım. Kayra hadi telefonu verelim. Anlat. Heh.
Sonra hayvanat bahçesi var. Domuz falan var. Güzel inekler minekler var. Gezeceğiz işte orada görürler.
Domuz olmaz.
Sığır oğlum o inek değil.
İnek la.
Sığır sığır.
Kayra kameralarımıza yalan söyledi.
Ya dardan şimdi vuracağım atacağım ya.
Oğlum sığır ne biliyor musun?
He?
Sığır ne?
Sığır şey işte erkek olanı inek.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum ineğin erkeği boğadır.
İsviçre'de bak şu boğa.
Boğa değil. Dana dana.
Salladım bu arada.
İneğin erkeği evet. Boğa, hayır lan boğa değil.
Evet boğa.
Dana değil mi
İneğin erkeği boğa kan.
Dana değil mi?
beyler? Dana değil mi?
Dana değil.
Hayır, dana yavru.
Oğlum sığır şey demek lan. Sığır inek demek zaten.
Evet.
<laughs> Geri zekalı.
<laughs> Biz kimlerle yarışıyoruz ya? Özellikle burayı yükleyeceğim.
Hayır.
Bu arada
Ama hayır lan hayır. Ama hayır dinlemiyorsun.
Ben kazanmadım. Biz kazandık.
bir şey diyeceğim. Çok net bir şekilde söyleyeyim.
Kes sesini.
Bedava bir hayvan bahçesi olsaydı dünyada bildiğim herhalde İsviçre derdim ama yine de beleş bir hayvanat bahçesi olması bence çok güzel.
Ha. Boş yapma. Yakın çok bedava.
Hele hele burada her bok paralıyken her şeye aşırı para istiyorlar.
Gel gel domuz var domuz. Gel gel domuz var. Gel gel domuz domuz.
Aha dur. <laughs>
Dikkatini çekebilir miyiz lan acaba bunun? Oo.
Kayra domuz binicisi olma zamanı geldi. <laughs>
Çok kötü kokuyor kanka.
Salak öldü. Oğlum sıçıyor orada. Ana sen ne kadar güzelsin lan.
Ha tipe bak lan.
Ana kaçtı.
Gel. Bak bak.
Arkadaşlar burada bu hayvanlar varmış. Ama kolpa gibi geldi. Hiçbirini göremiyorum.
Ha bak kral.
Ama zaten
Kanka yap.
yani
Gitsenize siz ne zaman gidiyorsunuz? <laughs> He çek çek. Ben de seni çekeceğim.
<laughs>
İş bulun kardeşim, iş bulun. Sigortalı bir iş bulun kendinize. <laughs> Dans ediyorlar ya adamlar, hiç görmedin mi o videoyu?
önce partiden çıktık. Kesinlikle partideydik. Mükemmel bir partiydi. <laughs> Valla arkada bir parti olmuş da gitmedik bilmiyorum.
Bak ben bak oraya bak.
İyice bu da moda girdi. Valla hayvan başı bu kadarmış. Beleş bu hayvan ne kadar iyi olur dedik. Yemin ediyorum çok da bir şey yok mu zaten?
Şu an
Daha ne bekliyorsun ki?
Bir zahmet beleş olsun. Ha?
Ne bekliyorsun işte domuz var.
Yine tavuk gördük, keçi gördük, Goat, Messi.
Şey var. Lan olsun.
Ya yapacak bir şey yok.
Orman, hayat.
He, doğallık.
Bura hayvanat bahçesi. Bura birinin çiftliği bile olabilir bu arada, biliyorsun değil mi?
Agalarla doğallık. Harbi tam olarak o ihtimali düşünüyordum yani.
<laughs>
Ama en azından güzel bir çiftlik.
Güzel mekan ya.
Vlogumuz bence çok iyi ilerliyor. Belki beklentilerim biraz altında kalmış olabilir manzara olarak.
Yok ya, güzel, ben sevdim burayı.
Ama bence zevkli gidiyor.
Yarın güzel öğreneceğiz.
İzlemeyen de izlemez.
Yarın Oeschinensee Gölü, Oeschinensee.
Aynen öyle. O yüzden videonun devamı çok güzel olacak. Buraya kadar geldiyseniz, bu kadar sabrettiyseniz bence en güzel kısmı kaçırmayın. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün şimdi nereye gidiyoruz Yiğit?
Oeschinensee Gölü'ne.
Oeschinensee Gölü. Tabii yolda uzun olduğu için aslında Sion üzerinden falan da geçiyoruz. Oraları da göreceğiz. Sonrasına dönerken de nereye gidiyoruz?
Bern'den geçeceğiz.
Önce Interlaken sonra Bern.
Tamam.
Oraları da görüp devam edeceğiz. Ama tabii Bern bilmiyorum, zaman yeterse gideriz, yoksa zor. Hadi bakalım. Giderken Oeschinensee Gölü'ne. Bu neresi oluyor Kayra şimdi burası?
Aman ya. Kandersteg'e doğru gidiyoruz kardeşim.
Kanders şu an.
Çek şurayı yukarıyı ya.
Oradayız. Bir mola verdik. Dağ yolunu şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Yani inanılmaz bir manzara. Şu ilerisi zaten şu yoldan şöyle geldik. Şuradan dolandık. Çıktık. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani
Şu an tren.
Hiç arabada gidiyormuş gibi değil.
<laughs>
Vallahi ben sizden daha çok tedirgin. Araba kayacak diyorum.
araba gidiyor.
Tutamıyorum.
<laughs> Ama kontrollü değil.
Kontrollü değil.
Vallahi kalktı.
Vallahi kalktı ya.
Sanki araba kayıyormuş gibi bir his var şimdi.
Evet.
14 dakika.
Büyük ihtimal dağın içinden götürecek, o yüzden bizim bir saatlik yol 14'e düşüyor.
Bir şey diyeyim mi? Hayatta verdiğim en
Farklı bir şey.
Ya.
garip, çok garip bir şey oğlum.
Çok ilginç bir deneyim.
Evet. Şu an tren yolculuğundan çıktık ve bu Kayra'nın bahsettiği şehri unuttum. Hangi şey? Neydi lan?
Basel değil la bura, Basel mi?
Basel değil, K ile başladı. Şu tarafta oraya gideceğiz ama öncelikle şurada bir durduk bakalım Kayra sormaya gitti nasıl ne yapacağız diye. Vallahi çok ilginç bir deneyimdi az önceki tren deneyimi. Çekebildiğimiz kadar çektik. Burası da çok yine huzurlu, çok güzel. Şurada birileri at biniyordu.
Abi sen böyle Bursa
Şurada dağlar, yani dağlar arasında şu an yaşıyoruz, gidiyoruz. Çok çok güzel, çok ilginç. Şurada bak at koşturuyor. Armin Baba, yorumlarını alalım trenle alakalı.
Benim mükemmeldi.
He? Beğendin mi?
Farklı bir deneyimdi, mükemmeldi.
Ya.
Karşımızda da kilisemiz var.
Çanta değil ya.
Ha?
Çanta değil.
Burada sürekli bir yerlerden su geçiyor.
Abi inecek. Bak yapmıyoruz ya. Yapmıyoruz ya. Yapmıyoruz abi, yapmıyoruz.
Yani İsviçre'de bir sürü manzara.
Ne yapacağız biliyor musun?
Şöyle güzel manzaralar, kötü manzaralar.
Aşağı ineceğiz. Ben oraya var ya ipten tırmanırım böyle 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 böyle.
Güzel manzaralar, kötü manzaralar. <laughs> Olur öyle şeyler yani, sıkıntı yok.
Oo.
Şu kilisede yaşamak için şey olur muydun? Hristiyan olur muydun?
Şurada yaşamak için. Orada yaşanır mı?
Tam olarak orada. Ben orada yaşardım ya.
<laughs> Ben de yaşardım. <laughs> Şu şey yapmayalım, şov yapmayalım.
Çekmemişler.
Burası her türlüsü güzel.
Rezil olduk, zengin olduk.
Burada Instagram fake'i yok. Burası orijinal güzellik.
Cidden videoda neyse gerçekte de o ya.
Evet. Hiçbir efekt, filtre, ses eklemesi uygulanmamıştır.
Bu arada cidden burası da sanki filtre varmış gibi. Görüntü olarak.
Evet. <laughs>
Ha, direkt kendinden filtreli.
Renkli, canlandırılmış.
Çim çok yeşil.
Şu çimenleri bile şöyle göstereyim. Güneş vurmadığı zaman hava çok güzel burada.
Evet.
Serin.
Teleferik kanalımız.
Şu an teleferiğe bineceğiz. Selam ver.
Hola amigos.
Adamsın. Visca Barça.
Çantaya atın istiyorsanız. Olur, biletlerinizi kaybetmeyin.
Çok iyi ya.
Çok iyi ya.
Reis aynısını niye söyledin?
Allah. Aynı tepki baba. Bizim suçumuz değil.
Karavanlar ne lan? Amerikan bura.
Niye karavan sarar bu arada?
Ama kurulu karavan bunlar.
Neymiş ya Eren ya bir foto ya.
Kum mu diye sordum. Hayır dedin. Kum işte.
Şuna bak. Böyle bir şey yok.
Çöp mü? Bro. Aynen kanka. Niye fizik? Mi? Coğrafya olmasın. Fizik fizik kanka. Fizik olursa büyük sıkıntı. Yok abi, biz fizik dersinde bunları biliyoruz. Türkiye'nin en büyük enayisi burada. Senin dombiye vurdu. Boğa olsa burada bize kafa atar.
Ben memleketleri de alıp böyle atarım toplu.
Tamam. Dur. 0.
0. 0.
O 3. 4 4 4. Yiğit at.
Ne oldu? Ha?
Sussana kanka.
<laughs> 0.
Bombeli gezdim de bu arada. Biz basket
Bu yarışmanın kazananı Armin. Seni tebrik ediyoruz.
Dur abi daha bitmedi. Eleman 10 tane attı.
Tamam o zaman hadi Kayra'ya bir şans daha verelim. 0.
Sayılmaz.
At bir tane daha Armin. Şöyle yap şovunu. Bu da 0. Bu da 0.
Sekti bu sekti bu sekti.
Tamam neyse. Evet şimdi o gölün oradaki dağın oradan tırmanıyoruz. Yandaki. Çıkıyoruz yavaş yavaş. Beklemesini bir şekilde. Kayra babanın biraz morali bozuk.
Yo.
Neden?
Değil.
Niye yüzüne sık?
Yorgunum.
Neden yoruldun? Ya daha yeni oturuyorduk.
Ya ne oldu, ne oldu? He ne oldu, ne oldu?
Yoruldum oğlum, moralim falan bozuk. Alacağım atacağım şimdi seni aşağı.
Bak gerildi.
Vallahi kanka çok gergin, sabahtan beri tehdit etti 3 kere bizi dövmekle.
Bak.
Böyle bir açıdan çekiyor.
Bilmiyorum.
Buranın biraz üstü falan bence.
Şimdi su doldurmaya geldik. Dağdan akan suda. Bakalım şuradan dol ama üstümüz ıslanır Yiğit.
Oluruz ya.
Dene bakayım.
Bana ama bir asistant yapman lazım.
Nasıl?
Yapman lazım önüme için yapman.
Dur. Tamam o zaman telefonu dolar öyle.
Kafayla bak.
Sonra o aşağıdaki suyumuz var.
Havluyla kendimi de kurulayabilir miyim?
Tamam. Çok bir şey kalmamış yukarı doğru daha tırmanma. O yüzden Kayra ağlamaktan vazgeçti.
Çekmek istesem öldürürüm ama seni orada balkon.
Balkon olmaz, korkma. <laughs> Şurası da az önce suya girdiğimiz yer. O kadar çıktık aslında. İyi çıktırmandık gel. Güzel oldu.
Ver şeyi. Hadi gelin.
Evet şimdi
Çok çok mutluyum.
Tamam.
balkonumuzda fotoğraflarımızı çektik, videolarımızı çektik. Kayra biraz kudurdu.
Kayra, sana bir soru soracağım. Orada cidden bank var mıymış?
Varmış kanka, tamam.
Şimdi Interlaken'e gidiyoruz buradan. Yaklaşık 40 dakika falan mesafe. Bakalım oraya gidelim.
40 dakika da bir de o 40 dakika dönüş var şeye, arabaya. Yürüyeceğiz.
Ha evet, yarım saat araba. Zaten şu an saat 2. Bakalım Interlaken'de saat söylerim. Yaklaşık olarak ne kadar gittiğimiz belli olur. Hadi bakalım Interlaken. Bakalım orada Kayra'nın ağlayacağı bir şey bulabilecek miyiz? Hadi.
Evet, çok seri bir Interlaken'e doğru giderken hızlı bir yer bulduk.
Blause.
Saat kaç oldu? 3:41 oldu. Yani 1 saat 41 dakikada anca Blosse'ye geldik. Interlaken'e hala gelmedik. Burada küçük bir, ne dedi? Göl mü?
Göl göl.
Ufak bir yine göl varmış. Doğanın içinde bu sefer. Hani dağların arasında olan tarzda değil. Etrafı göstereyim. Kayra çok övdü.
Güzel güzel.
Güzel değilse Kayra'yı şurada atacağım.
O açıdan güzel şuralar. Buralar bile güzel.
Evet, buralar bölgesi, o yüzden galiba Kayra'yı başka bir <laughs> güne bırakacağız.
Sola doğru gidelim istiyorsan.
Olur. Su çok berrak ha.
Altalım hayvan.
Ana! Balık.
Burada başka bir şey yok. Buranın olayı bu göl.
Onu elimle tutarım bu arada.
Bu göl mü?
Ha, buranın olayı bu göl. Gelip piknik yapıyor millet işte.
Baya güzelmiş lan ama.
Harbi lan.
Çok güzel.
Bunu var ya tutarım elimle.
Beğendim.
Kaçmaz büyük ihtimal.
Ama bir şey değil mi? Su harbi çok temiz. Kameralar ne kadar gözüküyor bilmiyorum da bayağı temiz. Şu anda Interlaken'e vardık. Saat 16:39. Yaklaşık uzun sürdü. Ama şu anlık baktığımızda Interlaken diğer şeylerden çok da bir fark yok. Olayı ne? Çözemedik. Bakalım. Devam edelim. Görelim. Değil mi? Yani böyle aşırı kültür birbirine girmiş Interlaken. Paraşütçüler var, ne kadar görünüyor. Bilmiyorum. Bana çok bir ekstrası muhabbeti gelmedi, bilemedim. Artık bu kadar şey gördükten sonra sıktı mı? Olabilir. Interlaken bitti. Bu kadarmış. Dönüyoruz. Interlaken hakkında işte yorum yapacaksak yapabileceğim en iyi yorum, yani burası daha çok reklam çalışması. Yani diğer şeylerden aşırı bir fark yok. Bir de yani şey, nasıl desem, burası her yere yakın işte, Zürih'e, Bern'e falan. O konuda belki iyi olabilir. Ondan dolayı tercih edilir. Yoksa bence o kadar bir aman aman şey yok. Ha bir de paraşütleri falan var. Onlar da şu an hiç gidebilecek durumda değiliz. Hepimiz yorgunuz. Daha biraz çarptı. <laughs> Yorulduk.
O yüzden buraya kadardı ya Interlaken. Bundan bugün de %90 bu şekilde kapatıyoruz. Telefonu şu kapatıyorum sonra ne olacağı belli olmuyor.
Hı?
Şimdilik görüşürüz. Olmadı.
<laughs> Araba geçti üstünden.
Başka günlerde görüşürüz.